Efe gel, bulacağım. Birkaç tane var. Hangisini giyeceğini bilmiyorum. Hangi mayonu giyeceksin anneciğim?
Uy. Ne?
Emir çünkü o havuza girdi bile bak. Emir. Ne yapıyorsun?
Bunu giyineceğim.
Buradayım.
Bunu giyineceğim.
Emir havuzda mısın?
Bunu giyineceğim ben.
Merhaba. Hangisini?
Bunu.
Bunu. Tamam, ben çıkıyorum. Sen giyin. Bekliyorum seni, tamam mı annem? Emir oynuyor musun havuzda?
Ben de
Çok güzel oynuyorsun. Su güzel mi? Sıcak mı su?
Su.
Sevdin mi?
Dedim.
Nasıl döküyorsun suyu bakayım, göster. Ay çok güzel. Peki orada başka bir oyuncak daha var. O ne? Araban mı o da?
O zaman o da.
E niye başka oyuncak getirmedin buraya?
Hazır mı?
Aa, abi geliyor.
Bir de bir, bir lavaboya gideyim geliyorum, tamam mı?
Tamam peki, bekliyoruz seni. Havuza gel hadi. Ben de onlara biraz oyuncak seçeyim bari. Mesela buradan balık bulalım. Aa, hiç balığımız yok mu? Heh, bir tane köpek balığı buldum. Başka köpek balığı var mı? Aa, başka köpek balığımız yok. Efe gel bak sana, size ne buldum. Başka var mı? Efe bak ne buldum, köpek balığıyla bunu buldum.
Aa.
Bunları da götür.
Tamam.
Ne yaptın Efe? Oo, yüzüyor mu köpek balıkları içeride?
Ay dondu çok biraz soğuk mu?
Soğuk mu? Yok anneciğim ya, soğuk değil ki.
Emir, Emir alışık o, o zaman.
Soğuksa biraz ılıtayım.
Ilık biraz bence.
Emin misin?
Bir dokunsana.
Bakayım.
Biraz soğuk.
Yok Efe ya, gayet iyi.
Anne neredeyim?
Giremedim mi hala?
Ay dur sıfırlatma.
<laughs>
Buz, buz gibi.
Abi hadi girsene ya.
Çok soğuk ya.
Soğuk değil anneciğim.
Biraz ılıtsan ne olursun.
Ilıtayım mı? Emin misin?
Bir girsem mi acaba?
Girmesen. Eyvah. Abi dondu. Efe köpek balıkları yüzüyor havuzunuzda.
<laughs> Kafamı soksam.
İyi misin? Kafanı mı sokacaksın? Da.
Yok dur şimdi sokmayacağım.
Emir ver bakayım köpek balığına. <gasps> Köpek balığı yüzüyor Emir sizin havuzunuzda.
Şimdi şimdiden şey yaparsam, şimdiden yıkarsam alışırım çok çok çabuk.
Evet anneciğim, bir de burası gerçekten ılık. Biz burayı ısıttık Emir'le.
Aha rahatladım.
Rahatladın mı? Oh mis.
Hadi yakaladım.
Sen de mi rahatladın?
Sen çoktan rahatlamıştın.
Tamam, güzelce oynayın, tamam mı?
Bu niye burada? <laughs> O dünden beri burada.
Oynuyor abisi onlarla. <laughs> Evet.
<laughs>
Ben gidiyorum, tamam mı Efe?
Hayır. Tamam.
İstediğiniz zaman beni çağırırsınız. Bay bay.